Yok!
Buhar olmuş namussuz ya.
Köstebekler yer altında yaşamaya uyumlu hayvanlardır Şevkat. Şirketteki köstebek de onlar gibi yaşamayı becermiş.
Ben o hayvanı bir bulayım da. Bak gör nasıl onu en dibine gömüyorum toprağın.
Onu yakalayamadık. Ama ürküttüğümüz belli.
Oğlum herife az kalsın suçüstü yapıyorduk, ürkecek tabii.
Onu demiyorum. Burada ne işi var? Ne arıyor? Demek ki senin şirkete girmenden kıllanmış biri. Şu an saklandığı yerde huzursuz. Ve huzursuz insan kolay hata yapar. Eninde sonunda yakayı ele verir Şevkat.
Ya ama Niko sende de ses var görüntü yok ha. Hadi oğlum bulacaksak bulak şu köstebeği de gidek mahallemizde rahat rahat. Bu plazanın entrikası bile bir acayip oluyor ya.
Bulacağız, bulacağız.
Hale bak, masanın haline bak ya. Hayret bir şey ya.
Ne aradı acaba?
Ha bak bu mali dosyalara falan bakmış.
Şevkat. Kahve.
Sağ olasın.
Ya Şevkat, bu işe öyle bir sarıldın ki kafandan duman çıkıyor. Nitekim ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Seni böyle ateşleyen nedir?
Allah Allah. Oğlum sen demedin mi Esin'i etkilemek için bu işe balıklama dal diye? Şimdi sen mi soruyorsun bana niye sazan oldun diye?
Ben de onu merak ediyorum. Sen Esin'e oyun oynamak için bu kadar uğraşmazsın. Yani oyun oynamak senin bünyene ters. Ben bu işin arkasında başka bir şey daha olduğunu düşünüyorum.
Lan Niko, sadece filozof değil aynı zamanda insan sarrafısın da ha.
Yani
Bravo, iyi bildin. Ya evet, artık Esin'e oyun oynamaktan vazgeçtim. Bu Kamil dayıya ben bu işi kabul etmeyeceğim diye konuşmaya gidiyordum. Tamam falan dedi ama gel önce seni bir yere götüreyim dedi. Abi beni bir yere götür. Ya Kamil dayı biz buraya niye geldik?
Hoş geldiniz Kamil Bey. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk Orhan. Çocuklar nasıl?
Sayenizde gayet iyiler Kamil Bey.
Ha anladım, sen buraya yardım yapıyorsun.
Yardımla burayı tahsis eden, tüm masrafları karşılayan Kamil Bey. Hatta e, ülkemizin çeşitli yerlerinde on iki tane daha kimsesizler yurdu var. Kamil Bey'in vakfının.
Vay be. Vallahi helal olsun dayı.
Şevkat, bunları aşmak değil, süreklilik sağlamak önemli. Bu vakıfların bütün gelirlerini şirket tarafından karşılıyoruz. Şimdi şirket zor durumda. Eğer biz batarsak vakıflar da kapanır. Ben sana o yüzden gel şirketteki köstebeği bulalım dedim.
Aa, Kamil dede gelmiş.
Nasılsınız çocuklar? Her şey yolunda yani. Güzel. Hadi gidin oynamaya devam edin.
Genç, gel bakayım. Adın ne sen?
Özgür.
Özgür. Hangi takımlısın Özgür?
Galatasaray.
Vay be. Anneden mi babadan mı?
Annemle babamı hiç göremedim ki. Üç yaşımda yangın olmuş. Beni kurtarmışlar. Ama keşke fotoğraflar yanmasaydı.
Ne yapalım? Hayat devam ediyor, değil mi? E hadi bakalım, arkadaşlarını bekliyor sen, hadi. Tamam.
O zaman bu köstebeği bulmak şart olur Şevkat.
Evet abisi. O çocuklar için bulmamız lazım o köstebeği. Var mı bir şeye ihtiyacın, dosya falan? Ha, bende çok var doğaçıdan.
Kahve. O senin kahvesinden çok daha iyi makinenin kahvesi.
Ya arkadaş ne kahve içiyorsun ya? Hayır anlamadım ki ne yapacaksın yani, kahve falı bakarak mı bulmayı düşünüyorsun köstebeği?
Şevkat, plaza ruhundan hiç anlamıyorsun. Makinenin etrafı gıybet kaynar. Herkes orada dökülür. Benimki bir nevi istihbarat çalışması.
Arkadaş ne makineymiş la, köy çeşmesi gibi. Ne bu ya, millet dedikodu yapmak için kahve makinesinin başında mı toplanıyor? Yes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.